Merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Güneş gibi parlamanız dileğiyle Güneş Fal ve Tarot olarak sizlerleyim. Şimdi de kolektifimize Aslan Burcum'la bakalım on sekiz yirmi Aralık'ta sevgili aslanlarım sizleri neler bekliyormuş? Niyetimizi alalım, bir bakalım. Niyetiniz niyetim olsun, olumlu olsun. Ben aldım, kabul ettim. Sizler de alıp kabul edin sevgili aslanlarım. Bir bakalım sevgili aslanlar. Hadi bakalım, niyetlerimizi aldık. Biz niyetimizi alırken de sevgili kanal arkadaşlarım, takipçilerim, e, özel bireyselden de baktırmak isterseniz kahve falı, tarot falı, e, panelde görünen, şu an ekranda da görünen numaradan ulaşabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Haydi bakalım, güzel bir niyetle başlayalım. Oo, aslanlar siz böyle bir gene kükremişsiniz ama neye kükremişsiniz bir bakalım. Dediğim olacak da olacak. Neyi istemişsiniz de çok olmamış. Bir bakalım sevgili aslanlar. Haydi bakalım. Evet, siz bir böyle bir kalabalığın içine girmişsiniz. Orada kalabalıkta e, hiç sevmediğiniz biriyle karşılaşmışsınız. O kişiyle de böyle bir e, aranızda e, geçmişten gelen bir anlaşmazlık varmış. Bunun mu- muhasebesini yapmışsınız. Bakın şurada siz, evet, e, tepeye oturmuşsunuz. Karşıdaki de öyle aşağıya inmiş. Ama üstün gelen de gene her zamanki gibi siz olmuşsunuz sevgili aslanlar. Onun haricinde bakın şurada bir tane gülünüz var. Gülünüz tomurcuk üzerinde. Evet, bir niyet almışsınız sevgili aslanlar. Niyetinizde karşınızda hayırlı bir kısmetin çıkması için bir dua, bir dilekte bulunmuşsunuz. Duanızın ucu açık. Ama şu an gerçekleşir mi? Biraz e, vakti var. Bakalım kaç vakit gösteriyor. bir, iki, üç. Bir de dört yaprak, yapraklı yoncanız var. Dört yapraklı yonca da bereket demek. Bereketiniz, önünüz açık. Sadece e, şu bir on günlük süreçte sakın ha sakın bir ticarete girmeyin. Bir alışverişe girmeyin.
Tavsiye edebileceğim bu. Niyetiniz, dileğiniz de e, bir, iki, üç vadede inşallah gerçekleşecek sevgili aslanlarım. Bir de burada e, bir bebek bekleyenler varsa, evet, bir bebek, anne karnında bir bebek görüyorum. Hatta hafif de böyle saçlı bir e, sağlıklı bir inşallah kız bebeği bekleyenler varsa sevgili aslanlar, muradınız inşallah e, kabul olacak. Şurada gelelim kükrediğiniz şeylere. Bakın kaç kişiyle ağız dalaşına girmişsiniz ve gireceğiniz de var. bir, iki, üç, dört. dört vakit var. Yalnız sizin tepenizde oturan birisi var. Size hükmeden birisi var. Ee, iyi niyetli de değil. Cadı süpürgesine binmiş ve bacasından öyle bir size karşı e, kötü niyet var ki lütfen bu tepenizdeki insana dikkat edin. Bir de yirmi iki sayısı çıktı. Bakın yirmi iki çift rakamlı e, bir sayınız var. Yani ayın yirmi ikisine dikkat edin diyor sevgili aslanlar. Orada da size belirtmiştim. Şu on günlük süreçte kesinlikle e, ticari bir girişimde buluş, bulunmayın. E, zararınıza olabilir sevgili aslanlar. Özellikle bakın şurada siz de görebilirsiniz yirmi iki. Onun vakti var diyor. Arkasından da üç vakit gösteriyor sevgili aslanlar. O vakte kadar bekleyeyim. İleriki zamanlarda bakalım tekrardan kısmet olarak ne gözükecek. Bir de yirmi beşiniz var. yirmi beş sayısı çok net bir şekilde ben buradan görüyorum. Bilmiyorum siz görebiliyor musunuz? yirmi beş sayınız var. Yani size bak birinde çift rakam çıkmış, birinde tek rakamlı çıkmış. yirmi beş yani yirmi ikiyi bekleyin, yirmi beşi geçirin. Yani şu Aralık ayını bitirin. Yılbaşına kadar bekleyin sevgili koçlar, pardon aslanlar. Onun haricinde de bakalım. Haneniz açık. Ee, sizler biraz bu ara gerilmişsiniz. O da geçmişten gelen, geçmiş karmadan gelen, sizi rahatsız eden, aileden gelen, karma dediğimiz zaman geçmişten gelen, aslında sizin hatanız olmayıp da aile büyüklerinin yaptığı hata bir şekilde sizin önünüze gelmiş. Siz de buna tahammül edemeyip bir böyle kükremişsiniz. Ama dediğim gibi sizlik hiçbir sıkıntı yok.
Bir de size ayın dördünü göstermiş. Dediğim gibi yirmi ikiyi geçin. yirmi ikisinde kesinlikle e, bir ticari alışverişe girmeyin. yirmi beşine kadar da bekleyin diyor. Ocağın dördü olması lazım. Yani burada dört gösterdiğine göre geçmişe dönük de şu an dördümüz olmadığına göre dördü bekleyin. Bir de kurt var. Kurt e, güç demek. Siz zaten güçlü burçlarsınız sevgili aslanlarım. Burada da gücünüzü o kadar güzel ortaya koymuşsunuz ki. Onun haricinde de bir de şurada duran e, baykuşunuz var. Sizi tepeden izleyen, sizi takipleyen, bu dediğim gibi karmadan gelen ya da ayrıldığınız eski sevgiliniz olabilir. Bu insana dikkat edin. Çünkü karşısında da kalp var. Bir baykuşunuz var tepeden sizi izleyen. Evet, eskide yaşamış olduğunuz ya da ayrıldığınız eşiniz de olabilir, ayrıldığınız sevgiliniz de olabilir. Burada da siz varsınız. Tepeden hala sizi gözetliyor. Bir intikam savaşına girebilir. Aman dikkat aslanlarım. Sakin ve sükunetinizi koruyun. İleriki dönemde yine bir bakış atarız. Dediğim gibi bireyselden de baktırmak isteyenler paneldeki numaradan da ulaşabilir. Evet, dediğim gibi gülünüz burada gayet, siz bir gül alacaksınız. Bir teklif alacaksınız. Bir e, bu evlilik teklifi de olabilir. Siz de buna olumlu yanıt veriyorsunuz ya. Evet, dediğim gibi uzun vadede bir ilişki çıkabilir sevgili aslanlarım. Evet. Evet, burada bakın. Bir birleşim, bir el ele kol kola, üstünden de kalp pıtır pıtır oradan kendini göstermiş. Bakın şurada da gördüğünüz gibi. Sadece dediğim gibi sizin aranıza girecek olan ya da aranızı açacak olan da buradaki cadı kişiliği, ya uzakta da değil yakında. Ama bu siz tarafından, karşı tarafından değil, karşının önü açık sevgili aslanlarım. Evet. Niyetimizi de alalım. Şöyle içinizdeki kötülükleri de şöyle bir atın. Dileğinizi tutun. Bakın gördünüz mü? Burada gayet açık. Aynı buradaki çıkan ee, cadınız çıktı. Ağzını böyle açmış.
Dikkat edin. Normalde haneniz açık ve bir de kara karganız var. Bir kara haber alma olasılığınız yüksek sevgili aslanlarım. Bir de burada balığınız var. Bir de nasibiniz var. O nasip size gelecek. Gerçekten güzel bir niyet aldım. Falınız da çok güzel çıktı sevgili aslanlar. Sizler zaten hepiniz güzel insanlarsınız. Dobra dobra insanlarsınız. O yüzden ben dileğimi iyi şekilde tuttum mu? üç dilek tutmuşsunuz. Bakın üç dileğinizden bir dileğiniz kabul olacak. Siz hangi niyetle şu an alıyorsanız o niyetinizin kabul olması dileğiyle siz zaten burada oturmuşsunuz. Bu dilek hayır, bu dilek hayır. Ama bu dileğinizi siz gene de içinizden hangi dilek geçiyorsa bunu alın, kabul edin. Sevgili aslanlar, ben aldım, kabul ettim. İyi olanları kabul ediyoruz. Negatif olanları da evrene geri gönderiyoruz. Sevgili aslanlar, sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle.